Biliyorsunuz yolumuzun üstünde Zağge var. Bu Zağge eskiden burası bir tesismiş. Şu anda harabeye dönmüş.
Tabii, şu anda harabeye dönmüş.
Eskiden restoran falan vardı.
Tabii, restoran, her şey çok güzeldi. Çok güzel.
Buranın yoğurdu da meşhur.
Tabii meşhur, burası özel idareye bağlı.
Söyleniyor buranın yoğurdu.
Ha, bu özel idareye bağlı.
Siz nereden geliyorsunuz?
Biz Pülümür Sene köyünden geldik, Düzgün Baba'ya gittik.
Evet.
Orada bir kurbanımız vardı, kestik. Ondan döndük, işte burada dinlendik. Biraz et met yaptık.
Allah kabul etsin.
Sağ ol.
92'de burada bayağı büyük firmalar çalışıyordu.
Evet.
Tunceller, Kahramanmaraş, Aksu, Öz Kahramanmaraş ama Yok, şimdi yok.
şimdi var mı yine?
Kalktı abi.
Doğuyu batıya bağlayan karayolu.
Evet.
Kalikê, çitur a?
Rind, tu wes be.
Kotî ra yena?
Ez Erzingan ra yon, İzmir ra yon, esas ama Erzingan der mi.
Ama Erzingan ra ama tika fetelîna.
E, ama fetelîm şîme Duzgin.
Na tika rind o ko, ame tika.
Rind o îta ya, ameyme werd sime some. Evet, werd some.
Werd sona.
He, sağ ol.
Siz hepiniz Düzgün Baba'dan geliyorsunuz.
Evet.
He, he.
Nerede yaşıyorsunuz?
Duzgin ra yeme bo.
He?
Ma Duzgin ra ameyme.
Duzgin ra ameyme.
Ya.
Haq qebul kero.
Ama Haq na ve tekno teşekkür keme. To rê.
Çok sağ ol.
Rind o, nîya ta ki rindek o.
Ta ki rindek o.
Ha.
Çok sağ olun.
Ha.
Allah kabul etsin.
Bence güzel bir program yani.
Bizim programımızı izliyor musunuz siz?
Tabii ki.
Dersim'den Esintiler.
Tabii ki sürekli izliyoruz. Yani güzel bir program. Dediğim gibi birçok insan gelemiyor. Özlem diyor mesela. Orada gördüğü zaman yetiyor ona.
O özlemi gideriyoruz.
Tabii ki gideriyor yani. Biz burada yaşamamıza rağmen mesela biz bile gördük mü seviniyoruz ya.
Evet.
Ya diyoruz ne güzel yani işte.
Evet.
Gelip çekim yapıyorlar insanların.
Tabii ki o çekimleri biz de Dersimli iş adamlarımızın sayesinde gerçekleştiriyoruz. Bir kez daha yurt dışında, bilhassa Stuttgart ve çevresinde yaşayan Dersimli iş adamlarımıza Dersim'den yürek dolusu sevgi ve saygılarımızı gönderiyoruz. Biz size de iyi muhabbetler diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Sirtik biveso daday mi vasano gara. Sirtik biveso daday mi vasano gara. Ne zaman sirtik daday ne giroto zara. Legim hekra esto ne vere geme huye sara. Legim hekra esto ne vere geme huye sara.